Hemen o zaman burada fikir e, babası dediğimiz Hüseyin Bey'e dönelim. Hüseyin Bey, e, en son size geldik. Siz bu konuyu nasıl bizim için özetlersiniz?
Şimdi aslında fikir babalığını pek de kabul etmiyorum. Ben o gün ortak tartıştık. E, hocam vardı, Derviş Bey vardı, yine hocam vardı, rektörümüz vardı. Ee, biz e, bütün iletişim fakültelerine bu adamın örnek olmasını istiyoruz. Ben bir adım daha ileri giderek e, burada e, öğrenci arkadaşlarımızın buradaki tertibata bakıyorum, buradaki aksamlara bakıyorum. Burada haber üretmek için her şey var. E, buradan üretilecek e, haberlerin medyaya taşınmasını e, bekliyoruz biz. Yani e, öğrencilerin burada hem kağıt üzerinde hem de pratikte aslında iyi olabileceği her türlü imkan var. Çünkü burayı hazırlayanlar aslında kendi düşüncelerinin de bu olduğunu sanıyorum öğrencilere e, bir mesaj olarak iletmişlerdir. Yani burada e, herhalde rektörümü bir kere daha görmeyeceğiz. Çünkü onun burada bir işi yok. Süleyman Hocam'ın da burada pek bir işi yok ama öğrencilerin burada yapacak çok işleri var. Ben e, o noktada e, öğrencilerin de bu mesajı doğru algılamalarını ve burada haber üretmelerini e, tavsiye edebil-, e, tavsiye ediyorum ben. Belki bir Doğu Akdeniz Haber Ajansı bu odadan çıkabilir ve bir e, gazete yöneticisi olarak da ben e, buradan çıkacak olan bir haberi, burada üretilecek olan haberleri ücret ödeyerek de almaya talibiz biz.
E, demek ki yani proje sadece burada bitmiyor. İleriki dönemlerde farklı projeler de üretilecek gibi geliyor.
Yani bu bölgenin buna ihtiyacı var e, diye düşünüyorum ben. Mağusa'nın buna ihtiyacı var diye düşünüyorum ben. Mağusa'da e, bu görevi yapan e, haber ajansları var. Ama neden buna Doğu Akdeniz Haber Ajansı da eklenmesin? Neden buna e, öğrencilerin e, daha aktif olabileceği bir ajans eklenmesin? Bu yönde de e, adımlar atılması bana göre yanlış olmaz.
Her birinize tek tek çok teşekkür ediyorum. E,